doksanların başında komünist sistemin tarihe karışmasıyla birlikte Rusya'da yeni bir dönem başlıyordu. Kanlı komünist rejim ardında dev bir enkaz bırakmıştı. Rus toplumu, Allah inancının ve din ahlakının olmadığı bir düzende her türlü suça rahatlıkla yönelebiliyordu. Ancak bu manevi çöküntü ve ahlaki dejenerasyondan kaçan insanların bazıları da dine yöneldi. Dine olan yönelişin en çarpıcı ifadesi ise İslam'ın yükselişiydi. Günümüzde Rusya'da yaşayan Müslümanların sayısı yirmi milyonu buluyor ki bu da Rusya nüfusunun yüzde on beşini oluşturuyor. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Rusya'da ilk İslami üniversite olan Rus İslami Üniversitesi kuruldu. Tataristan'da Sovyet döneminde on sekiz olan cami sayısı bini geçti. Hiç şüphe yok ki tüm bunlar çok güzel ve önemli gelişmelerdir. Bir zamanlar komünizmin kalesi olan Rusya'da bugün İslam'ın sesi yükselmektedir ve Allah'ın izniyle bu yükseliş daha da hızlanacaktır. Bu ise büyük İslam alimi Bediüzzaman Said Nursi'nin yıllar öncesinden Müslümanlara müjdelediği bir gelişmedir. Dinsiz bir millet yaşamaz. Rus da dinsiz kalamaz. Geri dönüp Hristiyan da olamaz. Olsa olsa küfrü mutlakı kıran ve hak ve hakikate dayanan ve hüccet ve delile istinat ve aklı kalbi ikna eden Kur'an'la musalaha veya tabi olabilir. Komünizmin son kalelerinden biri olan Çin'de ise durum biraz daha farklıdır. Burada hala totaliterizm hakimdir ve Müslümanlara karşı uygulanan baskı tüm acımasızlığıyla devam etmektedir.
Din adamları işkenceye uğramakta, ibadethaneler kapatılmakta, insanların ibadet ve inanç özgürlüğü engellenmektedir. Devletin ibadete izin verdiği mescitlerde ve ibadethanelerde ise polisin ve askerin katı bir disiplini söz konusudur. Örneğin Çin baskısı altındaki Doğu Türkistan'da Müslümanlar istedikleri camide ibadetlerini yerine getiremiyor, camide istedikleri kadar kalamıyorlar. Eğer devlet dairesinde çalışıyorlarsa oruç tutamıyor, namaz kılamıyorlar. Ve Çin'de Müslüman çocukların on sekiz yaşından önce dini eğitim almaları yasak. Ancak izlenen bu baskı ve şiddet politikası Çin'de dine yönelişin önüne geçememektedir. Tüm katı uygulamalara rağmen Çin'de dine yöneliş artmaktadır. Time dergisinin Asya baskısında bu gerçek şöyle vurgulanmıştır. Çin'in dini duyguları kontrol altına almak için uyguladığı tüm baskılara rağmen vatandaşları arasındaki manevi uyanış pek de yok olacağa benzemiyor. Her ne kadar Komünist Parti halen resmi olarak ateist olsa da, Mao'nun ideolojisinin yerle bir olması, din tarafından doldurulacak manevi bir boşluğun ortaya çıkmasına neden olmuştur.